Yongalı göz aşısı. Şimdi önce yerini bir temizleyelim bıçağımızın tersiyle. Şimdi ilk önce şu elimize aldığımız kalemimiz, bu Elazığ'dan gelmişti bana. Elazığ'ın köhnü üzümü. Şimdi elimizde gördüğümüz şu gözün altından yaklaşık 30-35 derece bir çentik atıyoruz. Bakın bıçağımın olduğu yere. Daha sonra bu çentiği şu şekilde çıkartıyoruz. Görüldüğü üzere. Sonra buraya geldik. Aynı şekilde bir çentik atıyoruz. Şuradan bu ölçüyle bunu getiriyoruz, buraya yapıştırıyoruz. Çok güzel oldu. Daha sonra bunu üstten başlamak kaydıyla aşı bandımızla güzelce sarıyoruz. Bu arada gözümüzün dışarıda kalması gerekli. El bizden, sebep Allah'tan. Şu göz görüyorsunuz buradan patlayacak. İleriki aşamalarda şuradan kesebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.